Hi YouTube, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta challenge yapıyoruz ve bu challenge'ın ana içeriği şu görmüş olduğunuz okyanusun içine camdan bir ev inşa etmek. Ve bunun için sadece on iki dakikamız var. Bu on iki dakikalık sürede bu camdan evi inşa etmemiz lazım. Camdan ev yapabilmek için bize gereken şeyler kum ve buradaki canavarlardan bir şekilde kaçmamız gerekiyor. Şimdi ben işlere başlayayım, size göstereceğim. Öncelikle biraz ağaç kesmemiz ve kafamızı sokacak ufak bir yer yapmamız lazım ve zaman daralıyor. Bunu hızlı bir şekilde yapalım. Öncelikle biraz ağaç kesiyoruz. Kes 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 kes. Gerekli olan fırınlarımızı yaptık ve te- çalışma tezgahımızı ürettik ama tabi zombilerin de saldırısıyla mücadele ediyoruz. Ben biraz kum toplayayım, ardından tekrardan geliyorum. Anlaşılan bugün sabaha kadar zombilerle fightlayacağız. Fight. Daha yeni, deminden beri yirmi tane zombi öldürdüm. Yeter ya. Çok stresli bir seri oluyor. Çok stresli. Bir Ender'ımız eksikti. Bu neyse artık. Slenderman. Ve daha fazla ölüm. Bu sefer de Creeper tarafından öldürüldük. Sonunda bir yatak yapabildik ve kumları kazmaya devam ediyoruz. Ben bol miktarda kum kazdıktan sonra tekrardan geliyorum. Hop. Evet, bolca kum kazdık. Sanırım bu yeterli olur. Başım ağrıdı zaten. Evet, biraz odun ve kömür topladıktan sonra camlarımızı fırına attım. Yani kumlarımızı. Bunlar pişecek, cam olacak ve biz de yer altında muhteşem bir sığınak yapabileceğiz. Tam bir saat sonra camlarımız pişti. Artık yapacağımız şeyi yapabiliriz. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Hop, la dalsana. Evet arkadaşlar, yapıma başlıyoruz hızlı bir şekilde. Öncelikle güzel bir akvaryum inşa edeceğiz ama bunu suyun altına doğru götüreceğiz. İlk önce bu oksijen meselesini çözmemiz lazım. İşimiz zor. Oksijenle ben birazını inşa edeyim, geliyorum. Oldukça zor. Yukarı çık, in, yukarı çıkayım. Bayağı bir yoruyor adamı. Hızlı bir şekilde şuradan çok az cam baloncuğumuz var. Sanırım bir torç taktiği vardı. Onu yapacağız. Şöyle torcu koyuyorduk. Oksijen alıyorduk galiba. Doğru mu? Öyle bir şey vardı. Siz daha iyi biliyorsunuz tabii. Öncelikle şunu kapatalım. Lan. Lan kendimizi kilitledik. İşte. Tam tamına üç buçuk saattir uğraşıyorum, inanır mısınız? üç buçuk saatte inşa ettiğim şey şu. Ama bundan sonrasını beraber inşa etmemiz lazım. Çünkü tepeden giriş yapacağız buna. Öncelikle bir tepeden girişimizi yapalım. Sonra da evimize bakalım. Arkadaş bu kadar zor olmamalı bir şey ya. Hızlı bir şekilde bir tepeden giriş inşa ediyoruz. Tam üç buçuk saattir içeride yirmi kere öldüm. yirmi kere, yirmi. Yatak da atmayı unuttum her seferinde. Yatak atmayı unuttuğum için zaten sürekli sürekli buraya gelmem gerekti. Kova mova yapayım dedim. Nasıl yapıldığına baktım. Demirle oluyor. Çok zor.
Hayır, yine ölmek istemiyorum. Hayır. Şimdi bu suyu nasıl yok edeceğiz? Şöyle yok edeceğiz sanırım. Bakın burayı kurtardık. Buraya bir giriş yaptık. Merdiven yapmamız gerekiyor sanırım. Olsun, krallığımız güzel. İşte denizaltı evimiz. İçinde nefes alamıyoruz ama olsun. Aa, bunu korsak içeri giriş kapanıyor suyun. Suyun girişlerini bir engelleyebilirsek. Burayı kapattık bir şekilde ama orayı imkansıza yakın. Ben şuranın su girişlerini bir çözeyim. Geliyorum. Evet, su altı yerimiz hazır ama şöyle bir sıkıntı var. Ben burada mahsur kaldım. Yani yukarı çıkamıyorum. Elimdeki kaynaklar da beni yukarı çıkartmaya yetiyor mu? Yetmiyor. Kaldım burada. Ne yapacağım? Nasıl çıkacağım? Ya bir sonraki challenge için bana bu konuda bilgi verirseniz sevinirim. Şimdi en azından şuraya bir dışarıdan bakalım. Bakın gayet güzel ve hoş olmuş yeraltı sığınağı. İçerideki suyu boşaltmak zaten dünya kadar vaktimi aldırdı. Hani siz bunu dört beş dakikalık bir video olarak görüyorsunuz ama emin olun ben bunu dört beş saatte anca çektim. Sırf sıkıcı yerleri izlemeyin diye bu sefer şey yaptım. Durdurma şeyini yaptım. Edit olayını çözeceğiz, az kaldı. Arkadaşlar bir sonraki challenge için bana yardımcı olursanız sevinirim. Hatta mümkünse beraber oynayalım. Gelip yardım etmek isteyen varsa çok sevinirim. Bu kadar kaynağı toplamak zaten zor. Üstüne bir de böyle sıkıştığın zaman iki katı sıkıntı yaşıyorsun. Buradan çıkış var mı? Bir bakalım, deneyelim. Eğer çıkış varsa girelim, merdivenimizi yapalım. Şöyle bir devam edelim. Şöyle bir şurayı kazalım. Yok, olmuyor. Neyse, zaten her yer su dolu. Ben size sığınağı kısaca göstereyim arkadaşlar. Sığınağımız bu şekil. Şöyle şuraya merdiven koyacaktım. Salak gibi koymadım. Ama olsun, gayet güzel oldu. Gayet tatlı bir yeraltı sığınağı. Camdan yapılmış. Ya Creeper ve zombi saldırılarına karşı yüksek güvenlik önlemleri var. Creeper'lar su altında patlıyor mu bilmiyorum. O yüzden böyle dedim. Ya da okçular ok atabiliyor mu? Ama gayet iyi oldu. Bir sonraki videomuz ne olsun? Yorumlarda yaptığım hataları belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.